Akale. Bu iş amına kodumun atısı var bak hele. Hoş geldiniz Ozi kardeş. Hoş bulduk Hırp Bu pişleri bile çağırıyor. <laughs> Dükkan bir işini biliyor oğlum. İyi kumarcılar. O paraya hepsini. Onların bu yaşta buraya girmesi yasak değil mi? Hayatımız illa kalırmış abi, bilmedin <laughs> Lan para getirin lan! Ne bağırıyorsun oğlum? Sana ne oluyorum? Sana mı soracağım nasıl konuşacağımı? mı? kesin şapka var ya, ameliyat sümeği gibi duvara yapışın ha! Hayırdır oğlum, ne oluyor lan? Abi, oyuncuları rahatsız ediyorlar. Sanki buradın konarı. Bir ton parayı ütüzmüşüz Gökhan abi. Sesimiz biraz yüksek çıkabilir. Sinemada delik, kumarhane değil. Abi ikiniz de uzatmayın. Sen de sessiz oyna Ozi. Oğlum manyak mısınız? <laughs> Günden olay çıkartmış derleri mi kaçırıyorsunuz? Serseriler işte görmüyor musun? At arabasıyla açılışa gelen adamlar ne bekliyor? Abi bunları yüzleyecek başımıza çıkarlar. Sen rahat ol, kimse bizim başımıza çıkamaz.